Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Aselsan'ı inceleyeceğiz. Aselsan'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene Mayıs ayı ile birlikte on dokuz seviyelerinden güzel bir trend başlatmış. Her ne kadar burada hızlı, kuvvetli trendler görmese de kademe kademe yükselişlerini sürdürmüş. Hatta dikkat ederseniz bu trend çizgisinin üstünde, yani buradaki kanalın üstünde çok fazla alta sarkmadan trendini sürdürmeyi başarmış. altmış yedi otuz seviyesine kadar çıkılmış. Buradan sonra bir düzeltme, yine trend çizgisinden şurada gördüğünüz hat üzerinden tepki almış. Fiyat altmış yediden elli ikiye, elli ikiden tekrardan altmış seviyesine çıkmasının ardından dirençle oluşan satışlarla gerilemiş ve E M A'ların üstünde kalmayı sürdürmüş. yüzde üçe yakın Cuma günde pozitif bir fiyatlamayla elli dokuz on seviyesinden kapanış fiyatını gerçekleştirmiş. Şimdi burada bakıldığında zaten net bir trend hareketi var. Bu bölge kırılmadığı sürece de bu yükseliş hareketi sürecektir. O yüzden arkadaşlar kısacı trade eden, alsat yapan arkadaşlar elli dokuz elli sekiz bölgelerinden isterlerse alım yapabilir. altmış direncinin geçilmesiyle birlikte zaten bir sonraki hedefi altmış yedi otuz bölgesi olacaktır. Bu direnç geçilmesiyle birlikte yükseliş hareketi kaldığı yerden devam eder. Özellikle burada elli yedi destek kırılırsa arkadaşlar, yani bu seviyelerden alım yapıp risk almak istemeyen arkadaşlar, elli yedi kırılırsa elli iki elli üç seviyede güzel alım noktaları, olumsuz bir tabloda negatif bir fiyatlama görürseniz Aselsan tarafında elli iki elli üç seviyesini not alıp buralara gelmesi durumunda alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada tamamen trade, kısa vadeli bir trade al sat imkanı var. altmışın üstü pozitif, altmış yedi hedef olacaktır. Çok yüksek bir kar marjı olmasa da arkadaşlar kısa vadede size yüzde on beşin üstünde bir getiri sağlaması mümkün. Asıl yükseliş altmış yedi otuzun üstünde oluşacak, yani kazanç hareket dönemi dediğimiz bu dönem bu direncin aşılmasıyla oluşacaktır. Burada zaten gördüğünüz gibi net bir çanak var. Burada da daha büyük bir çanak var. Yani daha küçük bir çanakla birlikte fiyat bu bize trendin devam ettiğini niteleyecek. altmış yedinin üstünde de orta vadede doksan, doksan üstünde kalırsa da bu trend çizgisinin tepe noktası olan yüz on dört seviyesi uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Yani bu seviyelerden alıp uzun vade tutacaksanız bu dirençleri takip edebilirsiniz. Orta vade tutacaksanız bu bölgeden satabilirsiniz. Bu çanağın hedef fiyatı da seksen dokuz seksen sekiz seviyelerine denk geliyor. Eğer bunun formasyon hedef fiyatını da merak ediyorsanız arkadaşlar elli iki altmış yedinin arasında da burada seksen sekiz doksan bölgesine denk geliyor. İsterseniz çanak tamamlamayla birlikte, yani hedef fiyatına gitmesiyle birlikte isterseniz satış yapabilirsiniz. Kısaca bir özet geçeyim. Şurada gördüğünüz gibi net bir yükseliş hareketimiz var. Burada zaten oklarla da belirttim. Fiyat zaten en son hareketten yine bu bölgeden döndü. Dönmesiyle trendini kırdı, yani düzeltmesini bitirdi ve şu anda da altmış direncine takılmış.
kalmış durumda. altmış direnci geçilmesiyle altmış yedi otuz altmış sekiz bölgesi hedef olacaktır. Orta ve uzun vade tutarım diyen arkadaşlar bunun üstündeki fiyatlamaları takip etsin. Günlük kapanışlar yapılması durumunda özellikle burada trendin devam etmesiyle birlikte momentumda bir zayıflama olmasa orta vadede doksan, uzun vadede yüz on dört seviyesi Aselsan için hedef fiyattır arkadaşlar. Aselsan teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.